Bu hikayeyi yazmak bile tüylerimi diken diken ediyor. Çünkü bu yaşadığım şeyin mantıklı bir açıklaması yok. O gün kuzenim Mert'le birlikte bizim köydeki eski değirmene gitmiştik. Çocukken orada çok oyun oynardık ama artık harabe haldeydi. Ne var ki Mert'in ısrarıyla içeri girdik. Değirmen karanlıktı ve içeride rutubet kokusu vardı. Mert, el feneriyle üst kata çıkan eski tahta merdivenleri gösterdi. "Oraya çıkalım mı?" dedi. Ben biraz tedirgindim ama onu yalnız bırakmak istemedim. Yukarı çıktık ama işte ne olduysa orada oldu. Mert bir anda bana bakıp "Duydun mu, biri fısıldıyor," dedi. Ben bir şey duymamıştım ama o ısrar etti. Sonra feneri çevirdiği anda gerçekten bir ses geldi. Sanki bir kadın çok uzak bir yerden yardım et diye fısıldıyordu. Mert birden koşmaya başladı, sesin geldiğini sandığı yöne doğru. Ben de peşinden gittim. Ama o köşeyi döndüğümde Mert yoktu. Gerçekten sanki yer yarıldı içine girdi. Her yere baktım, bağırdım, ağladım. Ama Mert bir daha o gün hiç bulunamadı. O günden beri kimse değirmene gitmiyor. Ben ise her gece o fısıltıyı rüyamda duyuyorum. Ve en korkuncu şu, o ses artık bazen benim adımı söylüyor. Aradan aylar geçti. Mert hala kayıptı. Ailemiz perişan, ben ise yavaş yavaş aklımı yitiriyordum. Fısıltılar artık yalnızca rüyalarımda değil, uyanıkken de kulağımda çınlıyordu. Bir gece dayanamadım. El fenerimi aldım, tek başıma değirmene gittim. Her şeyi bıraktığımız gibiydi. Toz, sessizlik ve karanlık. Merdivenleri çıktım, o köşeyi döndüm. Ve oradaydı. Mert, ama yüzü solgundu, gözleri bomboştu. Dudakları kıpırdadı. "Geç kaldın." Bir anda arkamdan biri nefes aldı. Soğuk bir el omzuma dokundu. O andan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir gün sonra değirmenin önünde bulmuşlar. Hala kendi kendime fısıldıyormuşum. Ve Mert'in adını söylüyormuşum.